Selamun aleyküm değerli dinleyiciler. Bu videomuzda uykunun manevi boyutuna dair önemli bir hadis ve bunun anlamı üzerinde duracağız. Şeytanın bir insan uyuduğunda nasıl üç düğüm attığı ve bunları çözmek için yapılması gerekenleri anlatan salih bir hadis paylaşacağım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Biriniz uyuyunca şeytan ensesine üç düğüm atar. Her düğümü atarken düğüm attığı yere vurarak üzerine uzun bir gece var, yat uyu der. İnsan uyanır, Allah'ı zikrederse bir düğüm çözülür. Abdest alırsa ikinci düğüm çözülür ve bir de namaz kılarsa bütün düğümler çözülmüş olur. Böylece kul canlı ve hoş bir şekilde sabaha erer. Aksi halde böyle yapmazsa habis ruhlu, içi kararmış ve uyuşuk bir halde sabaha erer. Hadisteki bu anlatım şeytanın insan üzerindeki etkisini simgeliyor. Uyku anında şeytan insanın ensesine üç düğüm atar. Bu düğümler büyücüler tarafından yapılan düğümler gibi insana zorluk ve ruhsal karanlık vermek amacıyla yapılır. Düğüm atılan yerin ense olması insanın ruhsal ve fiziksel güç merkezi olan bir bölgeyi simgeliyor. Peki bu düğümler nasıl çözülür? İlk olarak uyanıp Allah'ı zikretmek birinci düğümü çözecektir. Bu kalbi huzura kavuşturur ve manevi güç kazandırır. Abdest almak ikinci düğümü çözer. Abdestin temizliği hem bedeni hem de ruhu arındırır. Namaz kılmaksa üçüncü düğümü çözecektir. Namaz kalbi canlı tutar ve kişiyi huzurlu kılar. Bir rekat bile olsa sabah namazını kılmak kişiyi enerjik ve ruhsal olarak güçlü kılar. Eğer kişi bu adımları yerine getirmezse şeytanın etkisiyle ruhsal olarak kararmış, içi sıkışmış ve uyuşuk bir şekilde sabaha erer. İmam İbni Hacer de belirtmiştir ki gece kalkışı ve gece namazı insanın ruhsal olarak kendini daha iyi hissetmesini sağlar. Yüce Allah'ın bu gerçeği Kur'an-ı Kerim'de de şöyle ifade edilmiş. Şüphesiz gece kalkışı daha tesirli ve o zaman okumak daha elverişlidir. Bundan dolayı her gece uyumadan önce Allah'a yönelmek, abdest almak, namaz kılmak şeytanın insana olan etkisini ortadan kaldırır. Sabahı enerjik, huzurlu ve manevi olarak güçlü bir şekilde karşılamak mümkün olur. Evet, bu hadis bizlere geceyi nasıl değerlendireceğimizi, uykudan nasıl uyanacağımızı ve sabahı nasıl karşılayacağımızı öğretti. Umarım bu videoda paylaştığım bilgiler sizler için faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.